Coğrafya kaderdir.
Ne oldu?
Garip gelenekler. Oynat.
Hindistan'da akıllara durgunluk veren geleneklerin
Abi Hindistan zaten çok tuhaf değil mi ya? Yani başlı başına tuhaf ya. Yani
Gerçekten ya.
Çok garip ülke ya.
full video Hindistan'ı izleyebiliriz yani.
başında gündelikçi kadın geleneği var.
Adamın çatal bıçak kullanmıyor.
22'den fazla dilin konuşulduğu Hindistan'da evlere gündeliğe gelen kadınlar evdeki bekar gencin ilişki ihtiyacını karşılamak zorunda.
Hüseyin aşkım hoş geldin. Ne?
O neymiş?
Anasının siktir git.
Ne? Ne?
Arkadaşlar ben Hindistan'a gidiyorum.
<laughs> Ya artık bizde artık
Murat abi bavuluna beni de al.
Bu nasıl bir iğrençlik ya?
sıra bizde.
Iy, ne?
Şarkı.
<laughs> Ya.
Az sana güzel şarkı Ferhat.
Muhteşem mimari yapılara sahip ülkelerde bir o kadar da ilginç gelenekler bulunuyor. Hindular inanışlarına göre Ganj nehrine girerek günahlarından arınıyor. Ölen bir Hindu'nun külleri ise Ganj nehrine atılıyor. Bu inanış ölülerin ruhlarının özgürleştiğine dair bir inanıştır.
Benim hayalimdeki ülkem ben hiç hayal etmedim aşkım gidemeyeceğim için. Ama abi Vegas'a gidilmez mi ya?
Yani. Oy, Tokyo.
Abi Vegas ayrı ama ya.
Bilir. Net.
Vegas'a gidilmez mi ya?
Tokyo hocam.
Vegas.
Ama gidilir işte. Las Vegas.
Ya bence Ankara'ya da gidilir yani
Las Vegas.
Vice City.
Batman'daysan.
<laughs> Abi ben.
Yüzlerce yıldır devam eden en bilindik konu ise Hindistan'daki ineklerin kutsallığı. Ülkede inanış sahibi insanlar Krishna adını verdikleri tanrılarının
Cringe mi?
Krishna.
Cringe ne? Ne? Cringe?
Krishna. Krishna.
Ülkede inanış sahibi insanlar Krishna adını
Ha Krishna. Ben cringe anladım.
verdikleri tanrılarının ineğin vücudunda beden bulduğunu düşündükleri için her ineği kutsal saymaktadırlar. Krishna kelimesinin sözlükteki karşılığı siyahtır.
Yazık.
Hindistan'a gezmeye gittiğinizde sakın
Abi resmen ırkçılık bu.
ineklere saygısız hareketlerde bulunmayın.
Irkçılık.
Bir otomobil kullanırken yolda yürüyen ineğe asla korna çalmayın. Hindistan'da inanışa göre ineğin idrarı ve dışkısı kutsal sayılır. İnananlar bu dışkıları ya da idrarı yüzlerine sürerek
Aa, ıı, amına koyayım ya.
Ya uf. Harbi mal.
temizlendiklerine inanırlar.
Kaşifa.
Ayrıca bir ineğin kuyruğunu tutan Hindu görürseniz sakın paniğe kapılmayın.
Hint'te
O Hintli asla eceline susamamıştır. O Hintli ineğin kuyruğunu tutarak o an yemin etmektedir. Hindistan'da bir yerli istemeden bir ineğe zarar verirse ona ne olur? Bu durumda ineğe saygısızlık yapan, istemeden öldüren ya da yaralayan kişi 6 ila 12 ay arasında yıkanmaz, temizlenmez, sakalını ve tırnaklarını kesmez. Tüm sosyal yaşama 12 aylığına veda eden
Aa ben.
Şu yaptıklarına
Harbi.
Hintlilerin
bakar mısın?
eziyet ne?
Hindistan'da kutsal kabul eden bir ağacın altında büyük bir ziyafet verip
Öldüler ki onlar.
Onlar
Gelin kavurmaya yapalım.
o ağacın yapraklarını bol miktarda tereyağında yaktıktan sonra günahından arındığına inanılır.
Ülkede kadınlar maalesef ikinci plandadır.
Ay ben şok resmen.
İngiliz işgaline kadar ülkede kadınların birden fazla
Aa, tapıyorlar madem hayvanlar, bir deri bir kemik kalmış.
kocası olabiliyor ve bu durum normal karşılanıyordu.
Aç bırakmışlar amına.
Bir kadın genellikle 2 ya da 3 erkek kardeşle evlendiriliyordu. Günümüzde Hindistan'ın ücra köşelerinde
Abi mesela diyelim ki bunun bir ineği var. İnek ölüyor, ne yapıyor şimdi? Tanrısı mı öldü yani bunun?
Bunlar da kendini öldürüyor.
Yavrusuna herhalde, ne bileyim.
bu geleneğin hala devam ettiği söyleniyor.
Herhalde.
Hindistan'ın garip gelenekleri bununla da sınırlı değil. Hindistan'da 7 yaşına gelen kız çocukları köpekle evlendiriliyor.
Ne?
He?
Köpekle mi? Ay tövbe estağfurullah, iğrenç.
Ya.
Eziyet yemin ederim.
Değil.
Abi videonun sesi biraz fazlaymış abla.
Hindistan'da 7 yaşına gelen kız çocukları köpekle evlendiriliyor. İnanışa göre kız çocuğu 18 yaşına gelip evlenene kadar köpek tarafından korunuyor. Hindistan'da garip geleneklerin sonu gerçekten gelmiyor. Yemeklerine çok baharat attıkları herkes tarafından bilinen Hintlilerin başlık parası konusunda ne yaptıklarını bilen var mı? Hadi bir tahmin edin.
3 tane inek.
Ağırlığınca altın.
Bence 3 tane inek istiyorlar.
Yok.
<laughs> Ağırlığınca.
Ağırlığınca inek.
Benim aklımda bir şey vardı tabii.
<laughs>
Oha. Şimdi zarar hocam.
Çoğu kişi yanlış tahminde bulundu. Hindistan'da drama denen başlık parası geleneğinde bir çift evlenirken, bakın lütfen dikkatle dinleyin. Hindistan'da bir çift evlenirken erkek değil kız başlık parası ödüyor. Yani
He?
Aa!
Gidelim.
Sıra bizde sıra.
Fırat abi, Fırat abi.
Agam ben kesin gidiyorum.
Fırat abi gel. Bak gidelim.
<laughs>
Ben
Hindistan'da yaşayan ve evlenen kızlar sevdiği erkeği alabilmek adına başlık parası ödüyor. Bu sebeple Hindistan'da aileler kız çocuk sahibi olmak istemiyor. Erkek çocuk dünyaya geldiğinde aileler daha mutlu oluyor. Hindistan'ın sizleri çok şaşırtacak geleneklerini ilerleyen bölümlerde aktarmaya devam edeceğiz. Hadi hep birlikte Doğu Kamerun'a geçelim ve tüyler ürperten bir geleneğe şahit olalım. Kamerun denince akıllara öncelikle renkli bir ülke bayrağı ve dünya futbol endüstrisine kazandırılan futbolcular geliyor değil mi? Samuel
Abi benim aklıma hiçbir şey gelmedi ya.
<laughs>
Benim kültürel eksikliğim var galiba.
Ben nereye onu bile bilmiyorum.
Eto'o, Türkiye'de top koşturan Webo, Song gibi oyuncuları mutlaka duymuşsunuzdur.
Sonunu biliyorum.
Portekizli denizciler tarafından keşfedilen Kamerun topraklarında kelimenin tam anlamıyla feci ötesi bir gelenek hala sürdürülüyor. Kamerun'da tahmini olarak 30 milyon kişi yaşıyor. Nüfusun yarısını kadınlar oluşturuyor. Ancak bu güzel ülkede, özellikle Doğu Kamerun'da tecavüzlerin önüne geçmek için genç kızların göğüsleri ütüleniyor. Böyle
Ay o neymiş ya?
Ya.
O ne alaka lan?
Tiksindim.
Böylesine acı bir geleneğin 2020'li yıllarda da sürdürülecek olması sanırız acıların en büyüğüdür. Dünyada kadın haklarını koruyan birçok örgüt bu geleneğin sona erdirilmesi için savaş veriyor.
Kapak acırtısı.
Denize kıyısı olmayan bir Güneydoğu Asya ülkesindeyiz. Burası Laos. Tek partili sosyalist bir cumhuriyet yönetimiyle idare edilen ülkede 7 milyon insan yaşıyor. Ülkenin kuruluş yılı, yani Fransa'dan bağımsızlıklarını ilan ettikleri yıl 1953. O yıldan bu yana güçlü bir sloganları var Laosluların. Barış, istiklal, demokrasi, birlik ve refah. Böylesine güzel mesajlar içeren slogana çok ters düşen bir geleneğin varlığını halen
Oğlum bir şey diyeceğim, aklıma geldi de. Göğsünü ütülüyorlar ya, bunlar nasıl çocuğu emziriyorlar falan yani. Vitaminsiz ha bunlar.
Vitaminsiz.
Gerçekten bilmem ya. Saçma.
Allah Allah.
Sürdürmesi ise akıllara durgunluk veriyor. Güzel bir Asya ülkesi olan Laos'ta kadınların bileklerini göstermesi yasak. Eğer bir kadın bileğini sergilerse bedeninin en erotik bölgesini sergilemiş olarak kabul ediliyor ve bu yasak.
Allah Allah, bilek miymiş en
Tarih boyunca Fransızların
Bunlar bir şey bilmiyor ya.
<laughs> Vallahi ya.
Bunlar bir şey bilmiyor.
Bilek dekoltesi.
sömürüsü altında yaşayan Laosluların kadınların özel hayatını böylesine kısıtlaması diğer garip geleneklerin sürdürüldüğü ülkelerdeki gibi eleştiri oklarının hedefinde. Birçok uluslararası kadın kuruluşu Laoslu kadınların özgürlüklerini kazanabilmelerini istiyor ve bilekleriyle namus kavramlarının bir tutulmasından da hiç hoşnut değiller ve çok haklılar.
Görüntüler oradaysa hepsi, bütün kadınların bilekleri açık, ben anlamadım.
Dünya genelinde 150'den fazla kabile halen ilkel çağlardan kalma
Ay ben buna çok şaşırıyorum ya. Abi kabileler nasıl ya? Lan teknoloji denen bir şey var.
Bizim köyde de var.
Çok da...
Kanka onlara yok işte.
<laughs> Kanka neden ama işte?
Onlar nereden bilecek?
Bir gün soracağım akrabalarıma.
Duymuşlardır herhalde yani illaki bir şekilde. Çok tuhaf ya.
Ceren abla, ben bir gün akrabalarıma sorayım, sana söyleyeyim.
Tamam sor.
gelenekleriyle yaşamaya devam ediyor. Ülkemizde yüze tükürmek bir hakaret olarak algılanır.
Bazı kabilelerin para birimi TL'den daha değerli.
Maalesef.
No comment aşko. <laughs> Yorum yapmak istemiyorum.
Bu kavgaya ve cinayete varan sonuçlara neden olur. Yani birinin yüzüne tükürürseniz o size asla tebessüm etmez.
Ya zaten burada da öyle.
Yani biri benim yüzüme tükürse ben de onun yüzüne sıçarım yani.
Sizin yüzünüze tükürür ya da size ne yazık ki tekme tokat dalar. Ancak yüzlerce yıldır sürdürdükleri geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olan Tanzanya ve Kenya'da yaşamını sürdüren oldukça kalabalık bir kabile olan Vesai kabilesi üyeleri birbirleriyle tükürerek selamlaşıyor. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Eski bir ahbabınızla ormanda karşılaştığınızda eğer siz bir Vesai'yseniz "Aa selam Ahmet abi" demiyorsunuz.
Ha, burada öyleymiş. Ben konuyu kaçırmışım, pardon.
Diye suratına
<laughs> Puh diye değil mi?
<laughs>
tükürerek büyük bir nezaket örneği gösteriyorsunuz. Eğer karşılaştığınız insanın yüzüne tükürmezseniz bu bizim ülkede selam vermeden geçtiğiniz bir arkadaşınıza hakaret etmiş sayılıyor ya, Vesailerde de bu hakaret olarak kabul ediliyor.
Nasıl nezaket amına koyayım?
Yani Vesailerin bu geleneğini Türkiye'de uygulasak neler olurdu düşünmek bile istemiyorum.
Ya bu geleneği kim getirdi? Hangi vasıfsız ya?
Vallahi ya.
Vakladı bir adam.
Sormam lazım akrabada.
<laughs> Vakladı. Puh abi ne yaptın be falan.
Abi ağzına sağlık. Bugün yeşillere bırakmış.
<laughs> Bugün de et yemişsin ha, afiyet olsun falan.
Dünyanın en güzel ülkelerinden birindeyiz.
Bu şey ya, PUBG bekleme alanı.
Burası sambacıların cenneti Brezilya.
Oo.
Brezilya kültürüyle birçok
Abi Brezilyalılar çok böyle pozitif değiller mi ya? Fazla mutlular abi. Benim çok yani bana dokunuyor bu yani.
Evet. Bizim mutluluğumuzu çalmışlar.
ortak noktamız bulunuyor. Örneğin iki erkek birbirlerinin ellerini sıkarak selamlaşır ve bu bir samimiyet ifadesidir. Her ne kadar pandemi nedeniyle aylardır tokalaşamıyor olsak da bu gelenek Brezilya'da ve ülkemizde devam edecek gibi duruyor. Brezilya'da birine veda ederken el sallamak hoşça kal demek anlamında. Bu bizim ayrılık anında kullandığımız bir beden dili. Ancak Brezilya'da kadınlarla ilgili sizi hayrete düşürecek bir gelenek var. 1988 Brezilya Anayasası'ndan bu yana özellikle kentsel şehirlerde yaşam süren birçok kadın eğitim ve öğretim görme hakkı elde etmeye başladı. Ancak kırsal bölgelerde yaşayan kadınlar için durum aynı değil. Kırsal bölgede yaşayan maddi özgürlüğüne kavuşamamış kadın ikinci sınıf insan sayılıyor. İnsanın ağzını açık bırakan geleneğe geçelim. Brezilya'da ufak bir köy sayılan Mehinaku'da bir erkek eğer bir kadınla cinsel ilişkiye girmek isterse kadına bunun karşılığında balık hediye ediyor. Bu gerçek anlamda bir gelenek ve onlarca yıldır kesintiye uğramadan nesilden nesle
He? Hanım yap da pişirek ya.
Bir tane palamut getiriyordum.
<laughs>
Hamsi ya.
<laughs> Çupra falan.
Hamsi. Ya.
aktarılarak devam ediyor. Sizler için garip gelenekleri aktarmaya devam edeceğiz. Manda Kafa kanalını takip etmeyi
Güzel kanal, ben hoşuma gitti ya bu video.
He, rahatsız etmiyor anlatış şarjı.
Evet güzel şeye benziyor. Bir tane kanal vardı. Ne, Emre Durmuş muydu? Yok o değil. Neydi ya böyle ülkelere mesela İtalya
Rahat.
Emre Durmuş'tur ya.
hakkında hiç bilmiyorum.
O geziyordu en son.
Gezen değil kanka, bir anlatan ya.
Ha.
Neydi o kanalın adı ya?
Bir tane Kanal D'de bir tane kadın verdi.
Kanal da çok iyi. E ile başlıyordu. Neyse ona benziyor yani kanal hoşuma gitti, hatta abone de olayım. Destek. Destek olduk. Nasıl? Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.